Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semiul basir. Kainatın sahibi sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Kabe-i Muazzama'dan Mescid-i Aksa, Mescid-i Aksa dediğimiz şu anda bu noktadayız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Rabbim miracı, İsra'yı, miracı gerçekleştirmek için Burak getirildi. Burak'ın gözün gördüğü noktaya kadar, yani bir anda Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gelebiliyor. Yani bizim bildiğimiz bir uçuş veya hız gibi değildir. Bundan dolayıdır ki Rabbimiz Celle Celaluhu bütün peygamberleri, mesela İbrahim Aleyhisselam, oğlu İsmail Aleyhisselam ve Hacer Validemizi Mekke'ye götürmek için Şam'dan Burak'a binmiştir ve Kabe-i Muazzama'ya götürmüştür ve oraya bıraktı. Hacer Validemiz bunu Allah mı emretti? Evet. O zaman bırakabilirsin dedi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu bütün peygamberlerin Burak'ı bağladığı noktaya ben de Burak'ımı bağladım buyurduğu noktadayız şu anda. İşte şurada gördüğümüz bu temsili bir halkadır ancak buradaki gördüğümüz ağlama duvarının hemen arkası sıfır oluyor burası. Yani şu duvarın devamı, biraz daha gerisi efendim ağlama duvarı dedikleri. Oraya da o ismin verilmesi Süleyman Aleyhisselam döneminden kalan taşlar vardır. Yani kıble tarafında, doğu tarafına da baktığımız zaman orada Şeddat bin Evs, Ubade bin Samit radıyallahu anh efendilerimizin kabirlerinin olduğu yerde yine Süleyman Aleyhisselam döneminden kaldığı tahmin edilen orada duvarlar var. Çok büyük kayalar var. O kayaların üzerine Kanuni Sultan Süleyman surları yükseltti ve buradaki bütün surları Kanuni Sultan Süleyman yaptırmış oldu. İşte şu anda bizim bulunduğumuz nokta sıfır noktası. Yani Mescid-i Aksa'nın tam köşesi oluyor burası. Kıble tarafı köşesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu noktadan geliyor ve işte bulunduğumuz yerde burağını bağlıyor.
Resulullah Efendimiz burağını şuraya bağladı. Oradan geçti böyle. Tam bu yolda yürüdü işte böyle. Buradan Mescid-i Aksa'ya gitti.
Ve buradan ileriye doğru devam edip, tabii o zaman bu binalar vesaire yoktu. Böyle bir ortam yoktu. Burada daha sonra böyle bir yerler yapıldı ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracı bu noktada başlamış oldu. Yani Kabe-i Muazzama'dan buraya geliyor ve bu geldiği mekanda efendim burağını bağlıyor. Bağladıktan sonra buradan efendim esas alana geçiyor ve işte meşhur oradaki Kubbetü Sahra'nın olduğu yerdeki Mağarada önce Ulul Azm dediğimiz büyük peygamberlere namaz kıldırıyor ve ondan sonra açık alanda 124 bin peygambere namaz kıldırıyor. Yani miracın başlandığı ilk noktadayız şu anda. İşte bahsettiğimiz yani halka, bu tabi temsilidir. Yani bu halkanın buradaki gerçeklik payı temsili olarak. Esas şu tarafı da gösterebilirsen, yani kirişler burada olmaktadır. Rabbim Celle Celaluhu miracımızı mübarek eylesin. Rızasına nail eylesin ve Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine Rabbim bizleri nail eylesin.